iki bin on altı yılında Türkiye Kano Federasyonu Başkanı olarak seçildim. Bu şu anki e, hizmet yılımızın aslına bakarsanız üçüncü dönemi diyebiliriz. İlk geldiğimiz günden bu yana öncelikli hedefimiz kano sporunu tabana yaymak, ülkemizdeki kano branşında uğraşan gençleri, daha fazla insanları, gençleri kano ile tanıştırmak ve daha sonrasında da tabii ki hedefimiz olan olimpiyatlarda ve uluslararası alanda ülkemizi en iyi şekilde başarıyla temsil etmek diyebiliriz. Geldiğimiz bu noktadan tabii iki bin on altı yılından bu döneme kadar bir kısa bir değerlendirme yapacak olursak bizim federasyonumuza bağlı olan branş sayılarımız arttı. Tabii ki ilk göreve başladığımızda durgun su kano sprint branşımız vardı olimpik olan. Kano slalom branşımız olimpik olan iki tane olimpik branşımız. Dragon Boat ve deniz kanosu branşlarımız vardı. Ama şu an geldiğimiz noktada kano slalom, durgun su, kano sprint, kayak cross, üç tane olimpik olan branşımız. Bunların dışında tabii ki Dragon Boat var. Deniz kanosu branşlarımız var ve yine uluslararası faaliyetlere katıldığımız stand-up paddle ve rafting branşlarımız var. Yani federasyonumuz büyüdü ve genişledi diyebiliriz. Göreve geldiğimizde az evvel de bahsettiğim gibi ülkemizi uluslararası alanda başarıyla temsil etmek. Özellikle şu son dönemde gelecek yıllarda ve öncelikle geçmiş yılda iki bin yirmi beş yılında katıldığımız kano sprint faaliyetlerinde Dünya Şampiyonası'nda finaldeydik ve Avrupa ve diğer uluslararası faaliyetlerin hepsinde sporcularımız madalya aldılar. Yani gerçekten çok üstün bir başarı gösterdik iki bin yirmi beş yılında. Tabii T R T'de geldi bizimle oldu. Romanya'daki Avrupa Şampiyonası'nda beş madalya aldık. Dünya Şampiyonası'nda finaldeydik. Kıl payı madalyaları kaçırdık. Onun haricinde işte yıl boyunda katıldığımız tüm faaliyetlerde başarıyla temsil ettik. Yine rafting branşında Dünya Şampiyonası'nda sporcularımız dünya şampiyonu oldu. U yirmi üç ve gençlerde U yirmi üçte dünya şampiyonu olduk. Gençlerde de yine dünya üçüncüsü oldu sporcularımız. Slalom branşında da e, Finale kalabildik ama herhangi bir madalya alamadık. Tabii slalom branşı bizim zor olan branşlarımızdan bir tanesi. Önümüzdeki dönemde de inşallah Allah izin verirse sporcularımız da iyi bir çalışma ortamı yakaladılar. Olimpiyatlara gitme hedefimiz var. Burada özellikle bakanlığımızın çok ciddi destekleri oldu. Tabii sizlerin huzurunda da Gençlik Spor Bakanımıza ve bakanlığımız teşkilatına çok teşekkür ediyoruz. Çünkü bizim branşımız malzeme branşı ve bunu yaptırabilecek antrenör sayımız, yani ciddi anlamda özellikle geldiğimiz bugüne kadar elli yedi tane antrenörümüz Gençlik Spor Bakanlığı bünyesinde istihdam edildi. Hem durgun su hem akarsu hem rafting branşında. Malzeme branşı malzemeye dayalı branşı, çünkü hem kano için hem slalom hem durgun su hem sprint hem stand-up paddle gibi insanların bunlar Türkiye'de çok rahatlıkla ulaşılabilen malzemeler değil. Uluslararası anlamda da biz bu malzemeleri ülkemizdeki hem sporcularımız hem rekreatif olarak yapan insanlara, birçok insana ulaştırdık ve ciddi anlamda bir potansiyelimiz var. Özellikle bizim altyapıda yaptığımız başarılı çalışmalarla gençlerimiz katıldığımız her faaliyette madalyalarla dönüyor. Yani bizim iki bin on altı yılından bu zamana kadar e, rafting branşında dünya şampiyonalarımız var. Akarsu branşında finalimiz var. Özellikle hem Avrupa'da hem dünya şampiyonasında finale kaldık. Finale kalmak zaten akarsu branşında, slalom branşında ilk ona kalanlar finale kalıyor. Biz sporcumuzu madalya almış gözüyle görüyoruz. Çünkü finale kaldıktan sonrası madalya nasip. Yine sprint branşında da e, olimpik olan disiplinler için konuşuyorum. Sprint branşında da yine aynı şekilde hem Avrupa'da büyüklerde Dünya Kupası'nda madalyalarımız var. Gençlerde de yine Avrupa Şampiyonası'nda, Dünya Şampiyonası'nda madalyalarımız var. Biz zaten göreve geldiğimiz bugünden beri hep altyapıya yatırım yaptık. Çünkü sporcularımız belli bir yaş grubuna geldikten sonra ya işte okul ya iş, farklı çevresel etkenlerle belli bir yaştan sonra sporu bırakmak durumunda kalıyorlar. Biz de özellikle yatırımımızı genellikle on sekiz yaş altındaki sporculara yapıyoruz ki yirmi üç yaşına kadar ciddi anlamda başarılar elde edebilelim. Bakanlığımızın uygulamış olduğu projeler var. Sizin de malum bildiğiniz gibi Türkiye Olimpiyat Hazırlık Merkezi projesi var. Sporcu Eğitim Merkezi projeleri var ve yetenek seçimi projeleri var. Biz burada bakanlıkla entegre olarak birlikte yaptığımız çalışmalarda yetenek seçiminde ve diğer altyapı bizim kendi yaptığımız seçmelerde sporcularımızı, genç yetenekleri keşfedip yine bunlara yönelik çalışmalarımızı devam ettiriyoruz.
Tabii bizim burada özellikle bütün branşlarımızda milli takım seçilme kriterlerimiz var. Belki diğer branşlara göre, işte mücadele sporlarına göre e, hani yenilen pehlivan güreşe doymaz tabiriyle e, bizim branşlarımız dereceye dayalı branşlar. Dolayısıyla belli bir dereceyi elde eden sporcular milli takım havuzuna seçiliyorlar ve orada yaptığımız testler sonucunda da milli takım kampına katılıyorlar. Mevcutta aslına bakarsanız tesis anlamında e, yani ülkemizde uluslararası anlamda yapılan bir tesis yok. Hem durgun suda hem slalomda. E, Rize'de yaptığımız faaliyetlerde geçen sene, özellikle geçen aylarda yapılan yani sel felaketinde tesisle alakalı çok ciddi anlamda bir hasara yol açtı. Ee, İnşallah önümüzdeki dönemde Gençlik Spor Bakanlığımızın destekleriyle Sakarya'da bir uluslararası iki bin metre kano kürek parkuru yapılıyor. Onun haricinde biz tabii göreve geldiğimiz bugünden işte Köyceğiz'deki hali hazırdaki Köyceğiz Gölü'nde bir tesisimiz var. Buraya bakanlığımız yine tohum projesi gerçekleştiriyor. Onun haricinde Afyon'da olsun, Ordu'da olsun, Samsun'da özellikle Samsun Çarşamba'da çok ciddi anlamda mükemmel bir tesis yapıldı. Ama henüz kullanım açılmadı. Daha genel anlamdaki tefrişatı tamamlandıktan sonra inşallah sprint branşında çok ciddi bir tesisimiz olacak. Slalom branşı ve rafting branşında zaten biz akarsularda, derelerde çok rahat bir şekilde yapabiliyoruz. Tabii bizim branşımız doğa sporu, outdoor bir spor. Dolayısıyla birinci önceliğimiz güvenlik, sporcunun sağlığı ve güvenlik. Bu noktada işte dediğimiz gibi branşlarımızda stand-up paddle olsun, rafting olsun, slalom olsun, sprint olsun, branşlarımızda güvenliği öncelikli olarak tutuyoruz ve buna yönelik de zaten akreditasyon kurallarımız var. Her branşımız için güvenlik kurallarımız var. Tabii bir de branşlarımızın da, yani güvenlik demişken branşlarımızın da sadece spor branşından ziyade işte bir herhangi bir sel felaketi oluyor. Bizim rafting sporcularımız bu noktada yardıma koşuyorlar diyebiliriz.
Spor turizmi açısından zaten branşlarımız bizim hem spor turizmi hem rekreatif hem de sportif yönlerimiz var. Özellikle son dönemde raftingde ve stand-up paddle branşımızda ciddi anlamda da bir e, spor turizmi hareketliliği var. Zaten rafting yapılan belirli bölgelerimiz var. E, Antalya olsun, Rize olsun, Düzce olsun, e, Tunceli olsun, Hakkari olsun. Biz yeni çeşitlilik açısından şimdi Trabzon'da yeni bir parkur ilan ettik. Kayseri'de bir turizm, rafting turizm alanı ilan ettik. Onun haricinde yine işte Dalaman Çayı'nda olan e, parkurumuz var. Daha bu sabah bir görüşme yaptık. Kastamonu'daki kanyonda bir projemiz var. E, yine Samsun'da Vezirkaya'da e, bir turizm alanımız var. Bu rafting için söylüyorum ama stand-up paddle biraz daha kolay ve rahatlıkla yapılabilen branşımız. Bu şu anda çok e, hem Antalya olsun, yani sıcak iklim olan bölgelerde çok ciddi anlamda da bir yayılmış vaziyette. Çok geniş kitlelerde de yapılabiliyor. Tabii biz bunu spor turizmine katkısı sağlaması amacıyla uluslararası faaliyetlerde ülkemizde yapmayı planlıyoruz gelecek yıllarda. Bizim bakanlığımızın antrenörleri, Gençlik Spor İl Müdürlüklerimiz var. Buradaki antrenörlerimiz herkese ücretsiz olarak bu spor branşını yapılabilecek şekilde yardımcı oluyorlar. Bütün gençlerimizi Gençlik Spor İl Müdürlüğü'ndeki antrenörlerimizle birlikte çalışmaya davet ediyoruz. Biz tabii bir e, SWOT analizi yaptık. Özellikle iki bin yirmi dörtteki seçimlerden sonra uzun vadeli bir projelendirme çalışması yaptık. Bundan beş yıl sonra eğer ki e, herhangi bir olumsuz sakatlık durumu olmazsa ülkemizde kano branşını şu anda faal olarak yirmi altı ilde yapıyoruz ama bunu işte otuz iki ilde yapabilecek durumda olacağız. Uluslararası anlamda ülkemizde çok ciddi faaliyetler yapabileceğimizi öngörüyorum. Özellikle Sakarya'daki parkur ve Samsun'daki parkurumuzda kullanımı açtıktan sonra branşlarımızın yapılma noktasında, yayılma noktasında, tabana yayılma noktasında da çok ciddi bir gelişime katkı sağlayacağız. Biz bir doğa sporuyuz, su sporuyuz. Ee, özellikle e, gençlerimizi, branşlarımızı yapmaya ve bu branşlarımızla ilgilenmeye teşvik edici çalışmalarımız var. Gençlerimizi kano branşı yapmaya davet ediyoruz.